Nasılım ama İblikçi? Kutlarım abi Atıcılıkta üstüne yok Şu karşı apartmanın Üçüncü katında bir esmer var İblikçi Esmer mi Cenabı abi? Esmer Melez olabilir Ama doğunun Bütün eksotik havasının üstünde taşıyor Gözlerin içi gülüyor Adı ne acaba? Sürekli bakışıyoruz Öğreniriz Cenabı abi Öğrenelim İblikçi Sağ ol. Afiyet olsun canım abi. Seni bugün biraz sıkıntılı görüyorum. Nasıl anladın hemen? Sıkıntılıyım. Çocuklar aradı bugün. Ne istiyorlar? Ne isteyecekler? Para. Anneleri telefon ettirmiş. Okul taksitleri yatacakmış. Sıkılmayı bir kişi sıkılma. Kısa bir süre sonra bütün bunlar geçecek. Yeşil mi bunun gözleri? Göremiyorum ki abi. Bu kız sevilir Sıtkı. Sevilir. Gazetelerimiz nerede gelmedi mi? Gelmiştir Cenab-ı abi. Özür dilerim. Şimdi getir. Hadi getir. getir. Kafer! Cafer bakar mısın kardeşim? Nerede bu ya? Cafer! Sütkü Bey! Cafer! Sütkü Bey! Gazeteleri mi arıyorsunuz? Ha, siz değil mi? Bizde bizde. Şöyle bir bakmıştık. Erken kalkmışsınız bugün. Erken kalktık biraz. Olmaz ki. İki tanesini bile okuyamadık doğru dürüst. Pardon efendim, düşünemedik. Hadi yavaş yavaş. Hadi. Hadi. Gel gel gel. Dön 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 dön. Tamam tamam. Caber kaldır biraz aslanım. kaldırıyoruz. Yavaş arkana bak arkana. Sürteceksin şimdi duvara. Dikkat et lan aslanım. Bizim mi o? Sizin Sıtkı abi. Hayırlı olsun. Ha. Ha. Fırında ne fırın vallahi. Alman malı. Taş gibi taş. Konuşma da Hüseyin efendi. Bir yerlere toslamayalım şimdi. Tamam. Hadi baba. Sıtkı ne oluyor? Fırını getirdiler abi. Fırın mı? Hayırlı olsun efendim. Güle güle kullanın. Buyurun oturun efendim. Oturun. O Sabri'cim sen ne zaman geldin? Ne zahmet ettin canımın için? Destur! Ee, Bar mı öyle sırık hamalları gibi Hüseyin efendi ne oluyor? Evet canım sakin olun biraz. Öğrenecekler Sabri'cim. Öğrenecekler zamanla onlarda. Eskici onu çalıştırabilecek misin? Anında beyefendi ne var onda? Her şey hazır. Aman dikkat edin doğalgazın şakası yok. Hadi Hüseyin yürü hadi. Aa. Aman hadi aman. bakayım, hadi bakayım dikkat. Sıtkı. başlarından ayrılma canımın içi. Abi. Tamam Cemil abi. Cemil abi bırak. <laughs> sen. Hay Allah. Tamam, tamam. Aman aman sağa sola çarpmayın dikkat. Kahve mi içiyordunuz efendim? Evet. Kahve sahibicim. Sabah kahvesi. Buyurun. Kahveden başka bir şey yok mu? Buyurun beyefendi. Kime baktınız? Gazeteleri getirdim. Hem Çarşaf. Benim adım Cemil. Üstünüzde oturuyorlar efendim komşunuz. Ha. ha öyle ya özür dilerim. Tanıyamadım birden. Nasılsınız? Sağ olun. Efendim bu ispirt ocağı çok tehlikeli. Yangın çıkabilir. Artık fırınımız geldiğine göre sorun kalmadı. Ha aman. Hi. Yazık. Duvarlara çevirecekmişsiniz efendim. Hmm, tablolarımız vardı Sabri'cim. Olmaz ama efendim. Daha yeni boyattık. Boyanız gerekirse sabiciğim. Dert etme onu. Ben boya parasına karışmam ama efendim. Haberiniz olsun. Tamam de. Zaten beğenmiyorum. Ne düşünüyorsunuz efendim? Bordo olabilir. Şöyle kiremit dedikleri canlı. Karartır efendim. Kim oynuyor bunu? Ben Cemil Bey. Pardon Cemil'di değil mi? Cemil. Atalım mı? Atarız isterseniz. Hadi bakalım. Nesine? Nesine isterseniz Celal Bey. Cemil, Cemil. Cemil Bey pardon özür dilerim. İçerim bir biranı. Olabilir. Buyurun. Benim alım Cemil. Aman efendim ne yapıyorsunuz? Evin içinden böyle nişan tahtaları falan. Olmuyor ya olmuyor be olmuyor. Olur olur telaşlanmayın. Ben şimdi yaparım. Ne oldu Sıtkı? Olmadı abi. Neden? Önemli değil canım. Azıcık kaçak vardı. Ha? Kaçak mı dedin? Ha? ha. ha. Hani şöyle çaput maput bir şey varsa bağlarız. Olmaz öyle serseriler. Abartmanı havaya mı uçuracaksınız? Hey, evet, sağ olun Cemil geliyor. Aa! Aa!